Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlarım için özel olarak karıştırıp açacağım. Siz sevgili ikizlerin ex partnerleri on beş otuz Ocak, Ocak arasında nasıl bir duygu durumda olacak? Genel ruh hali ne olacak ve en önemlisi size karşı hissi, düşüncesi nedir? Bu ve bunun gibi soruların cevabını almak isteyeceğim. Şimdi ben kartlarımı ex partneriniz niyetiyle karıştırıyorum sevgili ikizler ama lütfen siz de hem e, kartlarıma hem de eski partnerinize konsantre olmayı unutmayın. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Birebir e, eski partnerinizle ilgili ya da herhangi başka bir konuyla ilgili benden danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için yapmanız gerekense WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj yoluyla benimle iletişime geçmek. Evet, şimdi hazırsanız eski partneriniz, ex demeyi çok sevmiyorum, eski diye devam edeceğim. Eski partneriniz on beş otuz Ocak arasında genel olarak nasıl bir ruh halinde olacak? Buna bakalım. Kartlarımızı bunun için çekmeye başlayalım. Ee, hmm. Yani biraz inişli çıkışlı gibi görünüyor açıkçası. Bu arada e, ben bir bilgilendirme de yapmak istiyorum size, özellikle eski partner açılımında olduğumuz için. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var ve e, çok başarılı çalışmalar. Böyle sevgi bağı diye bahsettim de bazen yanlış anlaşılabiliyor, büyü vesaire gibi düşünülebiliyor ama asla böyle bir şey değil. Tamamen bir enerji çalışması, tamamen bir meditasyon çalışması. Sizin enerjinizi karşı tarafa aktardığımız, sizi daha çok düşünmesini, özlemesini sağladığımız bir çalışma. Çok da güzel sonuçlar alıyoruz. Yine bununla ilgili detayları WhatsApp ya da Instagram üzerinden konuşabiliriz sevgili ikizler. Şimdi gelelim eski partnerinizin e, genel ruh haline. Şimdi derler ya, kafamda kırk tilki dolanıyor, kırkının da kuyruğu birbirine değmiyor. İşte bu misal. Şu anda eski partneriniz tabiri caizse bir kurnazlık peşinde. E, çok ego yaptığı bir durum var. Yani e, yakın geçmişte bir konuyla ilgili egosu sarsılmış belli ki. E, ve bununla ilgili bir intikam peşinde. Bu konu sizinle ilgili değil bu arada. Yani genel e, hayatında birisi onu, ya örneğin belki iş hayatının içinde okuyorsa okulundan birisi böyle egosal olarak biraz sarsmış gibi görünüyor ve bunun intikamını e, almak. Ama tabii hani böyle intikam deyince de yani ona ciddi bir zarar vermek değil e, elbette ki. Ama o incinen egosunu, o kırılan egosunu e, telafi etmek adına bazı hamleleri olacak gibi duruyor. E, ciddi anlamda dediğim gibi egosu zorlanmış çünkü. Belki e, Genel olarak egolu bir tip olabilir ya da bu durumla alakalı ciddi bir ego yapmış olabilir. Böyle bir kurnazlık, bir çakallık peşinde olduğunu söyleyebilirim. Başarır mı? Açıkçası başarır, bu durumu da kurtarır. Yani egosunu e, kurtarır gibi duruyor. Aynı zamanda bakın çok fazla gelgitleri var. Çabuk küsme ve darılma enerjisinde. E, kafasına çok taktığı şeyler var. E, ve kafasına taktığı şeyler böyle günden güne büyüyor. Örneğin önceden çok tepki vermeyeceği bir olaya gereksiz bir tepki verip küslük enerjisine girebilir. Yani misal bir arkadaşının her zaman yaptığı bir şakayı e, kaldırmayıp böyle bir anda küsebilir. Veya işte ailesinden birinin e, bir tepkisini, bir davranışını çok fazla kişiselleştirip bunu kafaya takıp bununla ilgili bir küsme enerjisine girebilir. Yani biraz hassas bir süreçten geçiyor gibi görünüyor açıkçası. Çok böyle kırılmaya müsait e, bir enerjide. Bunu net olarak söyleyebilirim. Çabuk alınma, çabuk darılma, çabuk kırılma ve hakikaten kırılma. Yani e, belki hiç e, böyle bir karakter değilse bile bu süreçte böyle ekstra bir alınganlık, ekstra bir e, darılma enerjisine bürünecek gibi duruyor. O yüzden çevresindekilere e, Allah sabır versin. Çünkü hakikaten böyle insanlarla uğraşmak zordur ya. Bir şaka yaparsınız böyle bambaşka bir yere çeker. İşte şu anda öyle bir süreçten geçiyor eski partneriniz. E, çabuk kırılıp alınıp çabuk küsme enerjisinde. Ama aynı zamanda hissiyatı da çok yüksek. Yani e, aklıma gelen başıma geliyor diyecek. İnşallah aklına güzel şeyler gelir. Ben hep böyle söylerim. Madem aklımıza gelen başımıza geliyor, o zaman e, güzel şeyler düşünelim ki güzel şeyler olsun derim. E, işte o misal inşallah eski partneriniz de güzel şeyler düşünür. Güzel şeyler başına gelir. Çünkü gerçekten hissiyatı yüksek. E, altıncı hissini dinlemesi gereken bir dönemde, altıncı hissine önem vermesi gereken bir dönemde, e, her zaman böyle daha mantığını kullanan birisi ise bile bu süreçte daha çok duygularıyla ilerlemeli ama bu kadar alınganlık da iyi değil. Bu da normal değil. E, duygularda bir iniş çıkış e, durumu söz konusu gibi duruyor diyorum ve hemen size karşı duygu durumunu yorumlamak adına tekrar kartlarımı karıştırmaya başlıyorum. Bakalım bu süreçte size karşı nasıl olacak? Yine lütfen hem eski partnerinize hem kartlarıma konsantre olun. Bu arada e, bunun genel bir açılım olduğunu da lütfen unutmayın. Bunu da her defasında hatırlatıyorum. Genel açılımlarda biliyorsunuz ki genel enerjiyi değerlendiriyoruz. Yani yüzde yüz nokta atışı yapma şansımız yok. Bu sebeple lütfen bilen arkadaşlar yükselen burçlarını ve hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da izleyip dinlesinler. Bu da önemli bir hatırlatmadır sevgili ikizler. Ve bakalım size karşı duygu durumu neymiş, kartlar bize ne söyleyecek? Hazırsanız yine kartlarımızı çekiyorum. Şu kart, o şu kart ve bu kartın <laughs> yan yana gelmiş olması biraz enteresan.
Ee, size karşı da biraz inişli çıkışlı. Evet, bayağı inişli çıkışlı hatta. Şimdi bakın, bir kere eminim ki en merak ettiğiniz şey bu kişi beni sevmiş mi, seviyor mu, düşünüyor mu, merak ediyor mu? Bu kişi sizi sevmiş, seviyor, düşünüyor, merak ediyor. Bundan yana hiçbir şüpheniz olmasın. Çünkü size hakikaten kuvvetli duygularla bağlı. Şimdi bu ilişkiyi kendi bile bitirdiyse, kendi bitirmek istediyse ya da siz bitirdiyseniz bile e, onun hataları sebebiyle e, de bitirmiş olabilirsiniz. E, belki olması gereken oldu onun gözünde de ya da sizin gözünüzde de ama arada kopmayan bir bağ olduğu da muhakkak. Bu aradaki kopmayan bağ biraz tutku gibi görünüyor sevgili ikizler. Çok yüksek tutkusu size. Yani e, hakikaten böyle çekim, o tensel istek, o çekim hala çok yüksek. E, hani her şeyi unutsa, her şeyinizi unutsa o çekimi unutamıyor. Bunu net olarak söyleyebilirim. Fakat kaygıları ve korkuları var. Yani size gelmekten belki e, barış istiyor ama bunu e, dile dökmekten e, biraz kaygılanıyor. Yüksek ihtimalle sizin onu affetmeyeceğinizi düşünüyor olabilir. Çünkü bu ilişkinin bitiminde e, belki o an değil ama şu anda kendinin hatalı olduğunun farkında ve sizin onu affetmeyeceğinizi düşünüyor. Yani ben bir adım atarsam, ben böyle bir hamlede bulunursam ya affedilmezsem ya kabul edilmezsem işte o zaman ciddi bir hüsrana uğrarım diye düşünüyor ve anladığım kadarıyla da biraz böyle egosu yüksek bir arkadaşımız. E, egosundan dolayı da bunu yapmıyor olabilir. E, ki bence öyle. Çünkü dediğim gibi unutmuş olduğu bir durum yok. O, o tutku hala çok yüksek. Hala e, ilişkiniz ne zaman bitti, ne süredir iletişim yok bilmiyorum ama o çekim aranızda kesinlikle var ve e, istiyor sizi bu anlamda. Fakat dediğim gibi kaygıları ve korkuları da var. Reddedilme korkuları var. E, bunun yanı sıra ilişkide de denge adına da belki de adım atmaması gerektiğini düşünüyor olabilir bir yandan. Ee, yani böyle bir adım atarsa ilişkinin dinamiğini sarsacağını da düşünüyor olabilir. Belki de sizin ona adım atmanız gerektiğine de inanıyor olabilir. Hele ki dediğim gibi biraz böyle hassas bir süreçten geçtiği için çabuk alınan, darılan bir süreçten de geçiyor genel anlamda. Bu tabii ki size olan bakış açısını da mutlaka etkiliyordur. Elbette ki ben böyle bir şey yapın diye söylemiyorum ama e, çünkü genel bir açılım, genel enerjiyi değerlendiriyoruz. Kalkıp da kalkıp bir adım atmayın ama e, onun beklentisi genel enerji anlamında bu yönde gibi duruyor. Şimdi üç tane daha kart çekeceğim ve bakalım son üç kart bize ne anlatacak.
Bu arada e, böyle videoların devamı için sizlerden beğeni ve yorum bekliyorum. Çünkü gerçekten hep söylüyorum, bu videoların devamında benim en büyük motivasyon kaynağım sizlerin beğenileri ve yorumları. O yüzden gerçek manada videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum efendim. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek kartlarımızı çektim. Evet, yani o kadar birbirini tamamlayan, o kadar bu açılımı tamamlayan kartlar geldi ki. Yani burada diyor ki ben kendimle savaş veriyorum, mücadele ediyorum. Yani e, kendimi suçluyorum, e, hatalarımın farkındayım. Adım atayım mı, atmayayım mı? Bunun mücadelesini veriyorum, bunun gelgitini yaşıyorum. Ama hani adım atıp da kırılmaktan korkuyorum. Adım atarsam reddedilmekten korkuyorum. O yüzden bekliyorum diyor. Belki bir işaret bekliyor, belki cesaret verici bir hamlenizi bekliyor, belki bir özür bekliyor, bilmiyorum. Ama e, bir beklenti içerisinde olduğunu söylüyor burada kartlar. Herkes e, kendi ilişkisine, eski ilişkisine göre bu söylediklerimi eminim ki değerlendirecektir. Evet efendim, şimdilik benden bu kadar. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Dilerim ki aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Burada olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınıyorum ve tabii ki sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşçakalın.